Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye'ye karşı çılgınca silahlanan Yunanistan'ın son hamlesi dikkat çekti. Atina yönetimi dört insansız hava aracı alımı için resmi sözleşmeye imza attı. Yunanistan Savunma Bakanlığı'ndan kırk bir milyon euroluk insansız hava aracı alımı. Schiebel Aircraft geçici yüklenici olarak seçildi. Yunanistan Savunma Bakanlığı'na bağlı Genel Müdürlük tarafından alınan kararla, Avusturyalı Schiebel Aircraft G M B H firması, dört adet Camcopter S yüz insansız hava aracı sistemi ile bunlara ait sensörler, kontrol istasyonları, simülatör ve destek hizmetlerinin temini programının geçici yüklenicisi olarak belirlendi. Program, Yunanistan donanmasının yetki alanında bulunuyor ve söz konusu karar, yirmi yedi Nisan tarihinde alındı. Aynı zamanda, yüklenici adayının teknik ve mali teklifine ait belgeler de kabul edildi. Şirketin, bu kararı aldıktan sonra yirmi gün içinde, Sözleşme Komitesi'ne nihai onay belgelerini sunması gerekiyor. Yaklaşık kırk bir milyon euro değerindeki bu program, yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dört tarihinde Yunanistan Parlamentosu'na bağlı Özel Sürekli Savunma Tedarik Programları ve Sözleşmeleri Komisyonu tarafından onaylanmıştı. Kaynaklardan elde edilen bilgilere göre, her sistem iki helikopterden oluşuyor. Bu sistemlerle, Yunan donanması için inşa edilmekte olan F D I H N tipi fırkateynler donatılacak.